Merhabalar, adım Ali Ertuğrul Kürkçü. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Fikri ve sınai dersi içerisinde markalar konusu hakkında bilgiler aktarmaya çalışacağım. Marka nedir? Üreticilerin veya üretilen ürünleri satan, pazarlayan firmaların rakiplerinden kendilerini ayırt edici bir özellik katmak adına isim, simge, logo, kavram gibi belirteçlerin bir araya gelmesiyle oluşan şeye marka denilir. Marka seçimi. Marka seçimindeki en önemli faktör sizin rakiplerinizden ayırt edici bir belirtece sahip olmanızdır. Tescilli marka. Türkiye'de markalar 1995 yılından sonra 556 sayılı markaların korunması hakkında kanun hükmünde kararname yürürlüğe girmesiyle işletmeler kullandıkları ibareleri başka firmaların kullanımından kurtarmış ve markalarını tescil ettirmişlerdir. Tescilsiz marka yok mudur? Mutlaka vardır. Marka tescili zorunlu değildir. Türk Ticaret Kanunu haksız rekabet hükümlerine göre hiçbir tescil gerekmeksizin korunur. Marka çeşitleri vardır. Ticari markalar, garanti markaları, hizmet markaları, ortak markalar gibi 4 ayrı gruba ayrılırlar. Ticari markalar bir firmanın ürettiği ürünün diğer firmaların benzer ürünlerinden ayırt etmek için kullanılır. Hizmet markaları kapsamında bankalar, hastaneler, radyo, televizyon gibi kurumsal işletmeler kullanır. Garanti markaları ülkelerin marka sahipleri tarafından kontrolünde benzer ürünlerin belirli bir standarda uygun olup olmadığının kapsamıdır. Bunun en güzel örneği ISO 9000 garantisidir. Ben bir müşteri olarak alacağım herhangi bir ürünün üzerinde ISO 9000 garantisini görürsem içim daha rahat bir şekilde o ürüne sahip olmak isterim. Ortak markalar üretim, ticari ya da hizmet işlemlerini kapsayan bir grubun ürün ya da hizmetlerini diğerlerinden ayıran işaretlerdir. Peki marka tesciline nasıl başvuru yapılır? Markaların korunabilmesi için dilekçe yolu ile Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvurmak gerekir. Dilekçenin kuruma geliş tarihi başvuru tarihi olarak kabul edilir. Her marka örneği için farklı başvurular gerekmektedir. Yani bir firma ürettiği bir ürün veya ürünleri baz alırsak birden fazla çeşitli ürünler üretebilir. Her ürün için farklı marka tescili başvurusunda bulunmak zorundadır. Başvuru gereklilikleri: Başvuru formu, başvuru ücreti, marka örneği, kimlik ve iletişim bilgileri gibi toplamda 7 tane başvuru gereklilik şartı vardır. Ben sadece size önemli olan 4 tanesini söylemek istedim. Başvuru işlem aşamaları. Şekiller incelenir. Red için sebepler aranır. Başvurunun olumlu ya da olumsuz kararı verilir. Olumsuz kararlar neticesinde üreticinin itiraz ve görüşleri dikkate alınarak değerlendirmeler yapılır. Her şey uygun hale geldiğinde marka tescili gerçekleştirilir. Marka tescilinin önemi: üretim ve satış aşamalarında işletmelerin ürünlerini taklitlerinden koruyabilmesi için önemlidir. Kanunen yasal hakları kullanabilmek için marka tescili yapmak zorundayızdır. Uluslararası marka tescili. Herhangi bir ülkede yapılan tescil sadece o ülkeye ait sınırlar içerisinde geçerlidir. Mesela ülkemizde yapılan herhangi bir marka tescili Almanya, İngiltere veya Amerika'da kabul görmez. Aynı keza oralarda yapılan marka tescilleri de bizim ülkemizde kabul görmez. Bunun için her ülkede ayrı ayrı, eğer uluslararası çalışmak istiyorsak her ülkede ayrı ayrı marka tescili yapmak zorundayız. Eşya adı sanılan markalar vardır. Örneğin Selpak, Kombi, Nescafe, Uhu. Bunlar aslında bir firmanın veya kişilerin veya kişinin üretmiş olduğu ürünlerdir. Günümüzde kullanıla kullanıla, kullanıla kullanıla bu markalar artık eşya adı olarak günümüze kadar taşınmıştır. Marka sahibinin davranışlarına istinaden mahkeme bu tip durumlarda markanın hükümsüzlüğüne karar verebilir. Bunun dışında hiçbir şekilde markalar ürün adı olarak kullanılamaz. Marka hakkının sona ermesi. Hangi durumlarda marka haklarımız sona erer? Kamu koruma süresi bitmiş ve yenileme yapılmamış ise, marka sahibinin hakkından vazgeçmiş ise, markaların hükümsüzlüğüne ve iptaline karar verilmiş ise bu tip durumlarda marka haklarınız sona erer. Markanın hukuki işlemleri. Markalar devredilebilir, miras bırakılabilir, lisans çıkartılabilir, rehin edilebilir, işletmeden bağımsız haciz edilebilir, teminat olarak gösterilebilir. Markalar hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.